Evet arkadaşlar, yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Bilin bakalım bugün Roblox'ta ne oynuyoruz? Süpermarket oyunu oynuyoruz. Hemen dükkandan bir şeyler alalım. Un satın al dedim. Geliyor un. Sipariş ettik ve geldi. Hemen raflarımıza yerleştirelim. Şimdi şöyle alalım. Bu oyunu bana bir takipçim önermiş. Ben de çekeyim dedim. Şöyle ürünü koy diyelim. Niye diye koyamıyorum ha? Ya çok zor. Oyunu oynaması da çok zor. Ürünü koyamıyoruz da. Ana şaka gibi. Biz bu oyunu nasıl bitireceğiz? Ha bu ne? Ürünü koy. He, böyle mi yapacağız? Ya bu ne? Nasıl yapacağız? Çok zor arkadaşlar. Satma tuşu. Buna mı basacağız? He, kolaymış. Fiyatına biz bunu sekiz dolara falan aldık. dokuz dolar. Ne? Ama biz bunu sekiz dolar falan aldıydık. beş. bir ne ya? altı, üç. üç de mi? iki. iki elli olsun bari. iki elli. Tamam. Un. Şu an açık mı? Değil. Açmamız lazım. Şöyle open. Heh, open şu an. Değil mi? Evet, open. Kasada beklememiz lazım. Raf falan her şeyi sipariş edebiliyoruz bu oyunda. Ödeme sayfasından bayağı iyi ya. Şurada hediye kutusu falan var. Aha geldiler. Tamam. Şöyle bir hemen kasaya geçelim. Hemen şöyle geçelim. iki elli, beş, yedi elli. yedi elli arkadaşlar. Ben hemen bunu hesaplayayım. yedi elli şöyle oluyor. beş, beş. Niye olmuyor? C. Ne oluyor? E bir elliye niye satıyoruz biz? He, o bize dokuz lira vermiş. yedi elli değil ki onun fiyatı. Hiçbir şey anlamadım ama biz yedi elli aldık. Niye biz yedi aldık? iki liraya satmıyor, iki buçuk liraya satmıyor muyuz biz? Oyun acayip kafa şey ama tamam, şimdi yedi elli. Biz yedi elliye mi satıyoruz bunları ya? Bir çık şuradan. Biz iki elliye satmıyor muyuz? Onu bitirmişler.
Ayılar ya. Neyse. Şimdi şöyle geçirelim. yedi elli. Ana dur. bir elli. Tamam. Ne oluyor? Hiçbir şey anlamam oyunda ya. Şu kartı yapabiliyorum bir tek arkadaşlar. Ürün yok şu an dükkanda. Ürün sipariş etmemiz lazım. Yağ sipariş edelim. Bunu bunu. Her şeyden edeceğim valla. Ne kadar ediyor? yüz on sekiz. Bütün param bitiyor ama olsun. Efsane şeyler sipariş ettim. Şimdi dükkanı kapatalım. Kapatalım. Tamam, close değil mi? Close. Tamam, kapalı. Müşteri kabul etmiyoruz kardeş. Şimdi onlar onların şeyi çıkmış buraya ama illa. Nasıl yapacağız onu? Ekmek, ekmek, ekmeği birazcık beş dolara. Niye böyle ya? dört, üç, üç iyi tamam. üç dolar. Şimdi şöyle. Bu ne? Bu. Tamam, bunu buraya koyuyoruz. Bunun fiyatını zaten belirledik. iki buçuk. Zeytinyağı kardeşim, bunu pahalıya satacağız. Zeytinyağı gerçekte de çok pahalı. Zeytinyağı çok pahalı arkadaşlar bu arada. Zeytinyağını beş hayır. altı hayır. sekiz hayır. dokuz hayır. Zeytinyağını on hayır. on beş. on beş tamam. on dört de olmuyor. on iki. on iki oluyor. on üç. on üç de oluyor. on dört. on dört olmuyor. O zaman on üç elli olsun. on üç elliye satıyoruz. Efsane. Zeytinyağı bize efsane para kazandıracak arkadaşlar. Efsane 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 para kazandıracak. Şimdi şuradan bunları da koyalım. Bunların fiyatı ne kadar olsa? Şimdi üç elli beşmiş. Biz beşe satalım. beş gayet iyi olur. Bu arada bu bölümün devamını istiyorsanız bu videoya on like atın. Evet, sizden on like istiyorum bu videonun devamı için. Ya da beş like atın arkadaşlar. Oyun bayağı zor ama olsun. Şu an elim ayağıma dolaştı. beş dolar. dokuz dolar. Oha. beş dolar tamam. beş dolar. beş. Evet arkadaşlar, ürünlerimizi koymaya devam ediyoruz. sıfır doksan üç şimdi bunu beş liraya satamayız. dört liraya satamayız. üç liraya üç nokta elli olsun. Güzel. üç nokta elli iyi bir fiyat. Hediye paketi ha. Robux'lu bir şey. Yakında yedi Robux'um falan olacak. Tamam. Şimdi şöyle. Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Arkadaşlar bir şey buldum. Ha, sandalye, raf. Ana bu neymiş? Dükkanımızın rengini boyayabiliyoruz. Ama benim şeyim yok. Param yok. Ana.
Ana, buradan şeyler de takabiliyoruz. Efsane tabela. Ana, süpermarketimiz ismini değiştirebiliyoruz. Gayet iyi. Şu an open yapalım şöyle bir gelsin müşteriler arkadaşlar. Ben de diyorum niye satış olmuyor? Aa, buradan da aç kapı yapabiliyoruz. Üstte tuş var arkadaşlar. Oyun acayip zormuş be. Hadi müşteri gelsin artık. Tamam. Arkadaşlar ürünler fazla şimdi daha fazla alacaklar ve daha fazla para kazanacağız. Çok iyi olacak. Dükkan böyle gözüktüğüne bakmayın. Dükkan falan da büyüteceğiz. Bir sürü şey yapacağız. Gerçekten sadece bunu mu aldım? Neyse. on beş tamamdır. beş liramızı aldık. Şöyle bir... Sen de mi? Ya beş lira. Tamam şimdi. Şöyle. Ha, bu kredi kartı. Kredi kartı iyi oluyor. Kolay oluyor ama bu da şey. beş, on. Güzel. Bu on almış. on tamam. Sen bir sürü şey al. Hadi. Oo, on sekiz lira. Sen güzel alışveriş yapmışsın. Kralsın. Hadi bakayım. Yeni bir daha geliyor. O, o da gelince şey yapacağım. Ben dükkanımın ismini değiştirmek istiyorum. Süpermarket diye isim olur yani. Tamam. Süpermarketteyiz de. Yani değiştireceğim ya. Zeytinyağını pahalıya satıyoruz ya. O bize bayağı para kazandırmış. otuz iki. Güzel. Çıkacağım şimdi. Dükkanın ismini değiştir. Ne oluyor lan? Kim geldi? Zile basıp kaçıyorlar. Vay be. Devir ne kadar değişmiş. Neyse, süpermarketimizin ismini değiştiriyoruz. Ve en başta bir düşüneyim. Arkadaşlar ben böyle yaptım. Çok güzel. Ana gidiyorlar, dur. Beklettiğimiz için gidiyorlar. Hızlıca yapmamız lazım. Bekletince gidiyorlar ya. Baksana şuna. Sıra geliyor kardeşim, tamam ya, bir dükkan ismi değiştirdik. Ah, yedi elli. Küsuratı ise ya gittiler. Ee ben ne yapacağım şimdi? Ya. Arkadaşlar şimdi ben şöyle kapatayım şu kapıyı. Kimse gelmesin. Kapalı kapalı closet diyor. Closet closet. Closet koçum. Kapalı kapalı. Lan kapalı kapalı. Kapını aç, kapalı bak, kapalı kapalı. Ya enayi misiniz? Kapalı diyoruz. Ürünler gelmedi.
Ürünler gelmedi daha ya. Bir kuruş mu koydum ben yanlışlıkla? Tövbe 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 tövbe. Neyse arkadaşlar, şimdi şöyle üç nokta elli gayet güzel, gayet güzel, gayet güzel. Şimdi ödeme sayfasından çıktık. Kapalı hoşum bak, kapalı. Kapalı yazıyor kocaman. Şimdi şöyle her şeyden sipariş veriyorum arkadaşlar. Fiyat yüz otuz iki yetmiyor. Nasıl? Ya abim, bir şey sipariş vermememiz lazım. Şerefe ne ki? Bu ne abim? Bu ne abi? Bunu çıkar. Dur, yanlışlıkla bir şeyi çıkarttım. Pudra şekerini çıkartmışım. Yo. Makarna yerinde duruyor. Zeytinyağını hayır ya. Ekmek ekmek hayır. Un un un. Aynen onu çıkartmışım. Malım ben ya. yetmiş dokuz ne? Bu kırk üç lira mıymış? Lan biz bunu kaça satıyoruz o zaman? Lan biz bunu almamışız, almışız. Lan biz bunu beş liraya mı satıyoruz? E, fiyatını değiştirmiş mi abi? Biz bunu kırk liraya alıyoruz. otuz lira. Abi on beş. Abi on dört. on iki. on üç. on, on iki doksan dokuz. on iki seksen. Ya bu ne? on iki yetmiş, on iki elli, on iki, on iki elli. Abi on iki ya. Üf, tamam. Bu ne abi, gelmiş siparişler. Sen de şimdi yerleştirelim şunları. Ekmeklerimizi böyle bir tane koyduk. Ana sığmayacak galiba. Sığmazsa depoya koyarız. Depo var mı bilmiyorum bu arada. Vardır inşallah. Şimdi zeytinyağı, bak bu önemli. Zeytinyağını pahalıdan satıyoruz. Şuradan şuraya koyalım. Zeytinyağı önemli. Onu pahalıdan satıyoruz da zeytinyağını koyacak yer kalmamış. Şuraya koyduk, artık yapacak bir şey yok. Pudra şekeriyle başka bir şey koyacak yer kalmamış. Başka bir şey daha var. Neyse. Biz şimdi bunu koyalım şimdilik. Bunları falan. Zaten raflar full olduğu için arkadaşlar, yani siparişler yine de aynı şekilde gelecek. Şimdi bu ne? Bunu koyacak fullden yer yok. Ya şu bize çok şey yapıyor ya. Şundan iki tane var bir de. Bir de çok ucuz.
Bunu çıkart direkt, çıkart. Çıkartamıyor muyuz? beş liraya satalım o zaman. dört. Abi bu ne? üç nokta seksen. üç nokta seksen. Ha, üç nokta doksan dokuz oluyor. üç nokta doksan dokuz. Olmuyor. üç nokta doksan. üç nokta doksan. Tam güzel fiyata satıyoruz. Bunu alalım şimdi, müşterilerin gözünün önünde gözükmesin. Şöyle bir şuraya koyalım. Şunu da koyalım. Şunu da koyalım. Bir sürü ek- Ana bunun yeri varmış ki. Tamam. Şöyle. Tamam. altı tane daha var ama. Olsun, onu da şuraya koyarız. Şimdi arkadaşlar dükkanı açacağım ve müşteriler gelecek bir sürü. Ve açtım dükkanı ve gelecekler şimdi arkadaşlar. Bu ne? Hızlandırıcı yok kardeşim. İstemez. Hadi ilk kişi bu. Hadi bakalım, geliyor herkes. Bakalım ne kadar şey alacak. Dın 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 dın. Ve birinci sıradaki bu abla. Ve böyle. on. Tamam. Ne yazıyorlar ya? V I P falan. Arkadaşlar orada bir tane yok muydu? Neyse. Dükkan seviyesi yükseltildi mi? Nasıl lan? Hangi ara? on bir yetmiş. Daha ilk bölümdeyiz lan. Ne oluyor? Ha, sekiz otuz yapacağız biz. sekiz otuz. otuz nasıl yapacağız? He, böyle. Çok uğraştım bu arada. Arkadaşlar bunun rengi sizce pembe mi mor mu? Şöyle göstereyim size. Bunun rengi. Bunun rengi sizce pembe mi mor mu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şimdi on. Tamam, bunu aldık. Ekmek. Ekmekten de altı. Tamam, güzel arkadaşlar. Güzel kâr ediyoruz valla. Bayağı bir ürün filanımız da var. Yedekte ürün de var. Bu tamam direkt ya. Al git abla ya. Tamam işte. Ne uğraştırıyorsun bizi ya. Tamam şimdi şöyle zeytinyağı on üç elli ve güzel. Müşteriyi de alalım. Hadi hadi hızlı ol. Zeytinyağı on üç elli. Zeytinyağı, zeytinyağı iyi para arkadaşlar bu arada. Çok iyi para. Neyse arkadaşlar dükkanı kapatalım.
Arkadaşlar bir de diğer marketlere bakalım. Bu kimin marketi? Bir şeyler çalabiliyor muyuz? Bunun iki tane rafı var ama hiçbir şey kalmamış. Başka süpermarket. Oo, bu ne bu ne bu ne? Burayı süpermarket sandım. Şurada da var. İki tane arkadaşlar. Neyse biz şu tarafa doğru kendi marketimize gidelim. Üçüncü gündeymişiz bu arada oyunda. Saat on sekiz yirmi beş. Şimdi yüz altmış paramız var. Gayet güzel paramız var. Bu ne? He. Bu ne? Kod geri dön. Geri dön ne oluyor? Ha, dükkan açın diyor bize. Tamam anladım. Bu da güzelmiş. Evet. Şimdi ben bir şey arıyorum. Var mı acaba bu oyunda o? En başta şunları koyalım. Lisans mesela. Lisans. Yani lisans açtıkça daha fazla ürün koyma gibi bir mantık var mı? Şimdi şöyle lütfen kutuyu önce bırakın. Bırakacağım kardeşim. Rahat ol kardeşim. Ama şu lisans şeyi var mı oyunda? En başta ona bakacağım. Ee, burada evet, lisans şeyi işte burada arkadaşlar. Lisans dükkan seviyesi üçte açılır. Dükkan seviyesi bizim iki. Birinci lisansı alamıyoruz. Tamam. O zaman biz dükkanı bir açalım. Satışlarımızı yapmaya devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu arada videolarda neden facecam kullanmadığımı düşünüyorsanız yani bilmiyorum. Ee, ikide bir facecam kapanıp kapanıp duruyor. Elim gözüküyor. Çok kötü oluyor. Ee, o yüzden arada sırada kullanıyorum. Sabah videolarda da sabah e, yüzüm patlıcana benzediği için. Ana kırk beş mi? Oo, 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 kırk. Tamam abi. beş. elli lira vermiş bize. Yanlışlıkla ona bir de biz tövbe tövbe şey veriyoruz. beş, kırk beş. O da elli vermiş. altmış oldu. Çıkar lan şu elli liraya. kırk la elli oldu. kırk beş. Tamam git. Ve bugün de bitti. on beş müşterimiz varmış bugün. Dükkanımız herkese açık. Bunu da alıyorlar ha. Bunu da şöyle dizelim, o yüzden iki tane, üç tane kaldı. Bunu direkt şuraya koyuveriyorum.
Ve işime devam ediyorum. Ve devam edelim. Şimdi arkadaşlar ben şunu anlamadım. Müşteriler neden iki tane, mesela bir tane gözüküp iki tane alıyor? Bu nasıl iş? Bakın mesela böyle. on bir tamam. Abi ne yaptım? Bütün hayatına kadar yeter. beş altı tane almış. on üç elli. Oyun bayağı bu arada şey yani zor. Yoruyor insanı. kırk bir. He. Ah. Tamam. Adama az para verdik. yirmi lira az verdik. Adam da kafa sallıyor oradan. Ana kırk dört bu da. Tamam. Şöyle. Bu müşterileri falan da alalım. kırk bir. Tamam şimdi. Şöyle dükkanımızı kapatalım artık, yeter. Bir kişi daha varmış. Ana iki yirmi. Fazladan para alıyorlar mı? Onu da kontrol edeceğim bu müşteride. Fazladan para alıp kaçıyorlar mı? Ama bu müşteri acayip fazla alışveriş yapmış. Bunu da deneyemem. Yoksa bayağı para kaybederiz. Bunu da deneyeceğim. bir elli mesela. Ee, kaç vereyim? iki vereyim. Alıyorlar. Gülüp kaçıyorlar. Anladım. Gerçi kim almaz ki? Beleşe para. Tamam şimdi bunu edis. Boş yer üç tane yok mu orada? E, yokmuş ya. Ben de diyorum neden dizmiyor. Arkadaşlar o zaman üçüncü seviye olmaya doğru ilerleyelim. Şöyle bir üçüncü seviye olmak üzereyiz bu arada. Şöyle dükkanı tekrar açalım. Kısa sürelik. Hemen geliyorlar bak. İzleyin, hemen gelecekler. Dükkan açıldığını gördüler. Şu an koşuyorlar ve geldiler. Gördünüz mü? Yani çok iyi bir market. Yani tabii kötü şu an. İlk bölümdeyiz çünkü. Ama olsun arkadaşlar. Yine de iyi ilerledik. Tamam şimdi yedi seksen. yedi nokta seksen.
Şöyle on. Ana sıfır diyor. Tamam, direkt verelim o zaman arkadaşlar. Şöyle bunları da geçireceğim. Bu müşteriyi de geçireceğim. Tamam. Arkadaşlar ben şimdi... Aa, dükkan sayısı üç olmuş. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben yeni lisans alacağım. iki yüz para. Aldım gitti. Yeni eşyalarımız açıldı. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel eşyalar açıldı. Arkadaşlar ama ben bu bölümü burada bırakmak istiyorum. İlk bölüme göre yine de iyi ilerledim.
Ama yine de iyi ilerledim.
Çok iyi ilerledin.
Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geldiğimize göre abone olup like atmayı unutmayın. Ve başka bir video görüşmek dileğiyle. Bye bye.